Sakın abime söyleme, sakın söyleme, tamam mı?
Duysa durmaz zaten orada.
Biz zaten unutturmaya çalışıyoruz Menekşe'ye. Polis de peşinde. Söyleme sen de, ağzından falan kaçırma da.
Tamam, kaçırmam.
Biz oynuyoruz telefonda ona. Sen de öyle yap.
Hemen götürsene beni Menekşe'ye.
Yok, orası öyle bir hastane değil. Menekşe terapi gördüğü için doktora sormadan pek bir kimseyi almıyorlar yanına. Bir tek Halil, işte ara sıra biz. Öyle uzaktan ama. Ama konuşuruz gene doktorla. Seni sever. Seni görmek isteyebilir yani.
İnşallah.
Şimdi bize gidiyoruz.
Ya siz de götürme beni. Bir otele bırak bari.
Ya deli misin ya?
Ya Yusuf beni Menekşe'lerde kalacak biliyor.
Tamam onlarda kalırsın da. Şimdi eve uğramazsak kötü olur. Geldiğini biliyorlar. Annemlerin elini bir öpmeden geçersen ara iyice soğur. Büyüklük sende kalsın yenge. Değil mi?
Hı hı.
Geldiler.
Hadi gözün aydın.
Hadi.
Kadir. Hediyeleri sen versen de ben gelmesem. Hakikaten. Bu evden nasıl çıktığımızı biliyorsun.
Ya sen bilirsin ama... Ya gel işte, onlar da pişman. Bakma gel gel. Hadi hadi bekliyorlar hadi. Biz geldik.
Hoş geldiniz. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Evlenmişsiniz. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Bak dünyanın hediyesini almışlar bize.
Yusuf nasıl?
İyi. Çok selamları var. Ellerinizden öpüyor.
Otursana yenge ya. Yoldan yeni geldin.
Ninem yok mu?
Hastanede. Menekşe'nin yanında.
Ya. Çok geçmiş olsun.
Daha geçmedi ama geçecek inşallah.
Neredesin kuzum? Ödüm koptu.
Biraz yürüdük doktor hanımla. Hoş geldin.
Hoş bulduk kuzum.
Siz de böyle endişeleri unutun artık. Sürekli endişeyi canlı tutmayın. Korkusunu beslemeyin lütfen. Menekşe burada güvende. Bundan sonraki hayatı da hep güvende olacak. Artık onun için endişelenmeyi bırakın ailece.
Tabii tabii. Bizim de tedavi olmamız lazım aslında. Öğreniyor sayenizde, kusura bakmayın.
Görüşürüz Menekşe. Bir saat sonra sohbete geleceğim.
Tamam.
Kadın haklı. Halil nerede?
İşe gitti.
Benim gelmemi beklemeden mi?
Aslında biraz telaşlı çıktı ama...
Aman canım, trafiğe kalmasın diye acele etmiştir. İyi gitsin çocuk işine gücüne. Ne var ki, çok iyisin maşallah.
Lale gelmiştir.
Ben beklemeden çıktım onu, gelmiştir.
Abimin haberi olmasın aman.
Kadir'e çok tembih ettik. Şimdi kıza söylememek olmaz ama... Aman Yusuf'un haberi olmasın dedik. O iki kaşın arası açılsın bakayım. Bir gülsün ninesine.